Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en yakın arkadaşım, dostum Mesut'la birlikte arkadaşlar bir kapışma yapacağız. Cezalı bir kapışma olacak. Arkadaşlar cezalı kapışmayı siz belirliyorsunuz. Öncelikle Mesut'a hoş geldin. Mesut hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar Mesut'la birlikte bugün Pes Mobile'de kapışacağız ve kaybedenin cezasını sizler yorumlar kısmına belirtin. Ee, lütfen böyle <laughs> ağır cezalar vermeyin. Ben de kaybedebilirim. Mesut da kaybedebilir. O yüzden cezalarınızı şimdiden yazın. Bu tarz içeriklerin devamı için arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. bin like gelirse arkadaşlar Mesut'la bu maçın rövanşını yaparız. Ama cezayı da tabii ki de rövanşta e, izlemeniz lazım. Yani eğer bir ceza olacaksa onu da facecam bir şekilde videosunu çeker. Burada oynarız arkadaşlar. Şimdi hiçbir şekilde vakit kaybetmeden arkadaş maçına gidiyorum. Maç sürelerini belirleyeceğiz. Arkadaş listesi maçından hemen Mesut'a bir istek atıyorum arkadaşlar. Mesut neredesin? Mesut buradasın. dört bin sekiz yüz sekiz. Neredeyse aynı güçteyiz. İkimiz de arkadaşlar bu oyunu güzel oynamaya çalışıyoruz. Özellikle match day'lerde sinir bozucu şeyler yaşasak da oyunun hakkını vermeye çalışıyoruz. Şimdi ben isteğimi attım. Ee, Wi-Fi'de sıkıntım var. Kanka isteği kabul ettin mi? Tekrar yükledi. Maç istendi, gelmesi lazım. Tamam, maç istendi. Ee, okeyle kanka. Gelmiş olması lazım arkadaşlar. Rakip bekleniyor. Şimdi arkadaşlar Mesut'la zaten şu an aynı evdeyiz. Ee, Mesut'un evinde videoları çekiyorum. Kanka sen şey dedin mi? Tekrar yükleniyor dedim. Evet, bağlantı durumu kontrol ediliyor ve maçımıza geçiş yapacağız. İyi olan kazansın diyorum. Başarılar kardeşim.
Eyvallah, sana da başarılar.
Skor tahminlerinizi bekli. <laughs> Skor tahminlerinizi yazın diyeceğim de. Bakın iki tane iyi oyuncu diyorum çünkü Mesut da gerçekten çok güzel oynuyor. Derecesine bakma böyle düşük olduğuna. Kanka ben hemen maç ayarlarını yapayım. Şuradan. Ee, gündüz mü gece mi?
Fark etmiyor.
Fark etmiyor mu? Maç süresini sekiz dakika mı yapayım, dokuz dakika mı?
dokuz yapıyor.
Tamam, dokuz dakika yaptım kanka. Penaltı atışları yok, uzatmalar yok. Zaman dilimini gece yapacağım. Gece maçı olsun. Ve dokuz dakikalık bir mücadele bizi bekliyor. Onayla dedim. Sen de onayla kankam. Bakalım dokuz dakikanın sonunda galip gelen taraf kim olacak arkadaşlar? Ee, şöyle güzel içerikler gelecektir. Fakat bugünlerde izlenmelerimiz çok düşük. Like'larımız çok düşük. Lütfen like atmayı da unutmayın, ihmal etmeyin. Bakalım kazanan kim olacak? Bol gollü bir maç olursa çok çok güzel olur ikimiz açısından. Hadi bakalım. Güzel bir küçük resim seçmemiz lazım Mesut, o yüzden <laughs> öyle. Evet, Türkiye versus Bayern Münih.
Very good evening to you on what is pretty
Bayern Münih mi takımın ismi?
Hı hı.
close to an ideal evening for football.
Milano şeyle çıkmışım. Milano logosuyla.
There is uh, barely a cloud evident.
Kadroları göstermedim. Keşke gösterseydim. Mbappe.
The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive.
Maça başladık. De Bruyne. Maçta arkadaşlar şey olmadığı sürece sıkıntı yok. Mbappe. Golle mi başlıyoruz? Van Dijk. Orada bırakır mı Jan Oblak?
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Bruno Fernandes. Mesut da ben de arkadaşlar.
The teams I know are pumped for this.
Mbappe'nin var mı senin kanka?
Hı.
There are fantastic scenes in the stands.
Oo. <laughs> Mbappe şey oyunun bug'ı gibi bir şey.
There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
De Bruyne. Çok güzel gönderdik. Ronaldo tekrardan De Bruyne. De Bruyne. De Ligt. Top Maldini'ye geldi. Maldini çok rahat topu indirecek. Oo, Salah.
We have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Çok büyük hata. Rijkaard. Orada dost da benim gerçekten en sevdiğim oyuncuların başına geliyor. Rijkaard topu verdi. Kevin De Bruyne sol kanattan Mendy ile geleceğim.
You can see we've already started here.
Harika pas. Cristiano Ronaldo'ya. Van Dijk içeride bomboş. Büyük hata Mbappe.
Who do you reckon is
Ya.
Çok büyük bir hata. Orada herhalde aynen.
Orada ter, terledi ya.
Earned their reputation precisely the reason
Gitmedi istiyor.
Kylian Mbappe maça harika başladık.
have a habit of making a presence
Neyse ki.
Kanka hata yaptın. Defa şeyi e, orada Ronaldo kovalayan oyuncu kimdi?
We are early stages. He looks hungry for more.
Galiba Van Dijk'ti.
Van Dijk ya.
What a super header. This fans beautifully.
Arkadaşlar çok büyük hata yaptı ve skor bir bir, sıfıra geldi.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch.
Trent.
It was fully deserved.
Trent Alexander-Arnold cezayı unutmayın arkadaşlar.
He had.
Şimdi Messi'ye geldi. Messi.
Oh, that has certainly made things interesting.
Offside yok. Kai Havertz iki geldi. iki geldi. Kylian Mbappe. Maça muazzam başladık.
two nil, and they're already threatening to run riot.
Mbappe yapıyor bu sporu. Skor iki sıfıra geldi. Güzel gol olursa kanka şey yapmayalım.
That, I that on the training ground because it took them seconds to get the ball.
Ee, ne, nasıl derler? Geçmeyelim. Arkadaşlar maça muazzam başladık ama Mesut'un ben bir cevabını olacağını düşünüyorum ki işte alın size.
Really clear forward numbers too. It's all very well drilled.
Offside mi?
Yoksa ya.
Aslında offside taktiğini keşke açık yapsaydım oyun pozisyonlarında.
So the lead now is two.
Var mı oyunda?
Well, they're very much the better team
Ga- var yok değil mi?
Bilmiyorum ki.
at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Bir ara bakarım ya, merak ettim. Niklas Süle uzun uzun değil ya. Uzun oynayacağım.
Schüller drives it forward,
Messi indirebilecek miyiz? İndirdi Kai Havertz. Çok güzel gönder Trent. Harika bir pas diyecektim ama orada delete.
and that's a throw.
Maçı çevireceğim bak dur.
Maçı çevireceksin. Arkadaşlar maçı çevireceğim diyor. Diyor. Diyorsunuz değil mi?
Ya elim kayıyor.
Kanka elin kaymasın kurban olayım ya. Şimdi maça ben de yenilsem bahanem yok, sen de yenilsen bahanen yok.
Terledim ya. Yok yok internet.
Ha, internet sıkıntı olursa okey.
İnternet.
İkimiz de okeyiz bu duruma değil mi? Kai Havertz. Çok güzel Rijkaard'a. Rijkaard bir gol daha gelir mi? Rijkaard.
Oo.
Harika bir kurtarış.
Ya evet.
Kaleci, kaleci kim?
The keeper
Abla.
Oblak mı?
really dug out his defence there.
Oblak iyi kaleci.
A magnificent effort.
İyi iyi.
Arkadaşlar maç güzel başladı. Trent. Güzel orta kesti. üç gelir mi? üç gelir mi? Gelmedi Rijkaard. Bir şut daha. Bir kurtarış mı? Evet, Oblak kurtardı. Kylian Mbappe. Şimdi Bruno Fernandes. Çok hızlı çıktı. Bruno Fernandes peşine taktı oyuncuları.
Bruno Fernandes down the left.
Abi ne yapıyorsun ya? Koridor yaptı orayı Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Ama nereye?
Davis.
üç gelir mi?
Gelir.
Now it's Messi.
Messi topu yolladık Cristiano Ronaldo'ya.
Through ball.
Ronaldo, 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 Ronaldo kurtardı.
Cristiano Ronaldo.
Ya
İnanılır gibi değil.
Pulled off a
Oblak.
bildiğin maçı kurtardı.
fine save. Well, as Tesco, the
Vallahi maçı kurtardı.
Vallahi maçı kurtardı.
keeper has just received an A plus.
<clears throat> Hiç olsa toparlayamazdım.
Trent. Bir orta Messi, Rijkaard.
Attempts a clearance.
Rijkaard. Rijkaard. Yani uzaktan, içeriden, her yerden Mesut'u zorlamaya devam ediyorum. Mbappe. De Bruyne. Top bende.
Forward it goes.
Niklas Süle.
Oh, good interception.
Maldini.
Top çeviremiyorum ya.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo çok güzel pas. De Bruyne harika gönderdi Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo goes for goal!
Muazzam bir gol mü geliyor? Şaka gibi.
Top çeviremiyor.
Şu an iki sıfırlık bir üstünlüğüm var ve gerçekten çok etkili oynuyorum. Kullandığım kaçıncı korner hatırlamıyorum. Şimdi arka direğe doğru bir pozisyon. Kai Havertz gelmedi. Rijkaard.
Clearance. Has a look, has a go.
Uzaktan bir şut denemesi. Dağlara taşlara. Bir Sabri Sarıoğlu şutu izledik.
Give it a go, but off target.
iki sıfır öndeyim.
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
Kanka hakikaten şu an için top çeviremiyorsun.
Top çeviremiyorum. Topa dokunamıyorum ya.
De Bruyne uzun bir top. Çok güzel gönderdi.
Trying to place it forward.
Mbappe'ye doğru. Mbappe tekrardan uzaktan bir şut.
Mbappe!
Top yandan dışarıda.
Oh, just magnificent finish.
Etkili oynuyoruz.
Peter clearly felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made.
Orada aslında vurmayacaktım ama <laughs> vurmak istedim. Evet, bir Eşref Hakimi pasını aktardı. Lionel Messi. Messi'den Muhammed Salah'a. Salah tekte gelecek Kai Havertz.
Ya.
Be better than that, and he knows it.
Mbappe çok güzel gönderdi diyecektim ama arkadaş sürekli uzun oynamak istemediğim için
Get the pass he's looking for.
Havertz.
Tries to get it forward quickly.
Biraz e, top kayıpları yaşıyorum. Kevin De Bruyne pası aktarabilecek mi?
And it's been taken straight back.
Messi'ye doğru.
Messi.
Messi.
At.
Belts one.
Messi. Korner.
Atardım ha.
Ee, biraz şey yaptı kanka.
Keeper's got ever so well.
Açım çok kötüydü.
Ama şu ana kadar oynadığım en kötü oyuncu galiba.
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
Şimdi kötü yere kesin biraz. üç gelir mi? Mbappe. Korner mi? Korner dedim. Kaleci Oblak'ta kaldı.
To get to that.
Kalecisi gerçekten çok iyi çıkardı bugün.
That sparked a tremendous there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting.
Belki şu an skorun artmamasının en büyük sebebi Jan Oblak.
De Bruyne drives it forward.
İşte klasik bir uzun pas.
He's picked him out.
Ya.
Mbappe!
Geliyor da.
Geliyordu kanka, hiç oyun oynamadan gol atıyordun değil mi?
Wasn't easy.
Hiç oyun oynamadan.
Oh, that's a sparkling save.
Bundan sonra öyle.
Absolutely sparkling.
Yoksa maçı çeviremem.
His reflexes were ultra sharp.
Kai Havertz. Messi ortaladı. Topu indirebilecek mi? Çok güzel indirdik. De Bruyne. Şimdi çıkma derdindeyiz. Messi. Messi. Uzun oynayacaktım ama arkadaşlar uzun oynamayı tercih etmedim.
He's gone for it!
Şimdi Havertz.
It's a loose ball.
Abi vursana, niye vurmuyor?
Messi.
Gol.
Çok güzel şekilde çıktım.
Gol geldi.
Yok kanka.
Rijkaard.
Geldi geldi.
Uzun oynamayı tercih etmedim ki.
No, that's not the ball he wanted.
Paslı çıkayım dedim. Uzun oynasaydım belki defans arkasına koşardı.
Time and again they are repelled. Plays it through.
Ronaldo çok tehlikeli geldi.
In space and looking for
Direkt bomboş. Kaleci De Gea.
Evet.
Ya bu pozisyonlarda hep e, De Gea ya da kaleci alıyor.
Shade too heavy.
Fark ettin mi?
Can pick that up.
Hı hı.
Hiç istediğin yere çıkarmıyor. Kanka uzun oynamak istemiyorum abi.
De Bruyne looks to clip it forward.
Beni zorlama bunu, anladın mı? Şimdi Ronaldo ile çıktım. Cristiano Ronaldo.
Beautifully weighted.
üç geldi. Mbappe korner.
Zaten iki tane bir topunu uzun attım zaten.
Oh, what a wonderful stop! Mbappe
Hangisini uzun attın kanka?
İlk golüm öyleydi galiba.
really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
Trent. Arkadaşlar biriniz şu Mesut'a bir cevap verin. Ortaladı.
Gol.
üç mü? Dokunamadı.
İkinci yarı bak oyun,
Play for a throw.
İkinci yarı bakalım neler olacak kardeşim.
yeni oyuna geçiyor. Ya yanlış yere attım, yanlış yere.
Rijkaard. Mbappe. Aa, top gelmedi Ronaldo'ya.
Hoists it forward.
Niklas Süle.
Schüller does well to read it.
Maldini. Kanka ben yerden de çok güzel oynadım.
Intercepts.
Ee, normal de çok güzel oynadım. Yani hakkımı yeme lütfen.
Yo, bugün çok güzel oynuyorsun zaten.
Sorun bende.
Messi.
İlk yarı bitti kanka.
And it's played forward. Are certainly play.
Bitti.
Bitti. iki sıfır. İstatistiklere bak Allah rızası için kanka.
That'll be the last act of the first half.
on ikiye dokuz.
Good wrap on the first forty-five minutes.
İkiye bir.
Ha.
Well, they had their
Daha.
Yani bir de uzun top oynadım demişsin de.
opponents reeling in that half, Peter.
Gerçi uzun top oynadım demedi. Bir golü tek gol attın.
To change somehow, but
on yedi top kesmişim, yedi kesmişsin. Değişiklik yapacaksın mı?
Part of massive
Yapacağım ya.
Arkadaşlar ilk yarı muazzam oynadık.
entertainment and excitement.
Ama bizim böyle bir maçımız daha vardı hatırlıyorsan.
Superb margin, yes, but all things
İkinci yarıda Mesut'un çok güzel geri dönüş yaptığı bir maç.
Oynadım. Maradona'yı da attım.
Aynen. Şimdi arkadaşlar ikinci yarıda düşüncelerinizi merak ediyorum. İlk yarı muazzam oynadım. Gerçekten çok üstün oynadım. İlk on dakikası kuruldu.
Bir şey değil mi?
Ha?
Top neden daha çok sendeydi biliyor musun? Ben D O S oynatmadım.
Niye kanka?
Or ve vardı oynatmadım.
Kanka nasıl dost oynatmadın? Dost oyuncun yok muydu?
Şimdi oynatacağım. Orta sahadaki bütün topları alıyordum. Rijkaard alıyordu bütün topları.
Hadi bakalım. İkinci yarıyı bekliyoruz o zaman. Mbappe ile başladı. Uzun bir top atacak e, Mbappe'ye.
Here we go again.
Ben biliyordum. Orada bizim de bir Rijkaard'ımız var.
Alexander Arnold.
Şimdi aktardı Kai Havertz. Kai Havertz muazzam bir pas Ronaldo'ya.
And it's played forward. And here's Cristiano Ronaldo.
Gelmedi Van Dijk.
Ronaldo showing plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Süle orada Mbappe nereye diyor. Şimdi Trent Alexander-Arnold'a doğru oynadım topu. Bakalım üç gelecek mi?
Alexander Arnold.
Çok güzel gönder Kai Havertz. Messi'ye doğru Messi.
Messi.
Harika bir pas Trent Alexander-Arnold.
What a dexterous run from the defender.
Koşu güzel. Gol gelir mi? Mbappe vuramadı. Kai Havertz.
And he's cut it out.
İkinci yarıdaki istatistikleri, ilk yarıdaki istatistikleri bulmam çok zor.
Could have been in, just needed a better final ball.
De Bruyne.
And that was just decision making.
Pası Kai Havertz'a. Havertz tam vuracaktı. Maradona büyük bir hata mı? De Ligt. Virgil van Dijk pası çok güzel çıktı Eşref Hakimi. Harika bir pas.
Maradona.
Maldini biraz geç mi kaldı Messi'ye? Messi.
Promising ball. Messi.
Orada Rijkaard var.
Chance.
Messi. Kaleci De Gea. Şimdi çıkma derdindeyiz De Bruyne. Kanat bomboş.
Forward it goes. It's been intercepted, and that will come to nothing.
Kanat bomboş, Mbappe'ye doğru. Mbappe büyük hata. Akıl alır gibi değil. Hatayı değerlendiremedik.
Davies.
Fabinho.
Fabinho tries lifting it over.
Kanka o mesafelerden çok tutturamaz yani. Orta saha oyuncusuyla biraz atman lazım onu. Rijkaard. İkinci yarı biraz daha pasif oynuyoruz ama topu elimde gele, gelebildiği kadarıyla ayağımda tutmaya çalışan Messi.
Cristiano Ronaldo. Long ahead and looking comfortable.
Havertz.
Message is clear. None shall pass.
Messi'ye doğru gelmedi.
De Bruyne.
Mbappe şimdi kanattan gelecek Ronaldo'yla.
Mbappe plays it out to the wing.
Ronaldo kötü bir pas.
Ronaldo plays a clever pass.
Ferland Mendy, Maradona. Çok güzel topu yakaladı Maradona, ancak orada Ferland Mendy var.
Maradona gets away from his opponents.
Maradona iyi orta gol getirebilir.
And they've been caught out here.
Yani aynen kanka vuramadı.
Ya vuramadı ya.
O pozisyonları çok kaçırıyorlar zaten PES'te. üç gelir mi? Biraz e, pasif oynadık arkadaşlar.
He's made sure that that won't get through.
İkinci yarıda Mesut'un da topu ayağına almasıyla birlikte
Messi tries to get it forward quickly.
biraz daha pasif oynuyoruz.
De Bruyne.
Maldini. Orta alan bomboş. Rijkaard. Çok hızlı pas yaparsam bir gol daha bulabilirim.
De Bruyne drives it forward.
Mbappe. Çok güzel. Tekrardan Mbappe. Havertz'e doğru. Biraz geç kaldık gibi.
Oh, well defended. That had to be done.
Oblak. Hata büyük. Ayağının altından ikidir kaçırıyorum.
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
Mbappe. Kaleci Oblak. İlk yarıdaki ikinci yarıdaki ilk şutum yetmiş üçüncü dakikada geldi.
Mbappe weighed up the options and picked the right one.
Van Dijk.
Well played. He saw that coming.
Arkadaşlar ilk yarı rüzgar gibi estik ama Mesut bir dost alarak oyuna büyük bir etki sağladı.
De Bruyne.
Şimdi top bizde. De Bruyne.
That's great strength on the ball.
Güzel pas. Ronaldo'ya doğru. Cristiano Ronaldo kale, kaleci Oblak.
He's tried one.
İkinci yarının sonlarına doğru bir şeyler deniyoruz ama
Played towards the front men. Nicely worked.
yani hataya bakar mısın?
Mbappe tries a shot!
Top direkten döndü şaka gibi. Süle pası Rijkaard'a. Rijkaard.
Böyle şansı olmaz yani.
De Bruyne.
Kanka gerçekten olmaz. Harbiden şanssızlık. Havertz çok güzel. Kevin De Bruyne.
It's De Bruyne.
De Bruyne pası Ronaldo tekrar Mbappe'ye doğru De Ligt.
Hakimi.
Top bizde. Uuu, Arnold.
Cristiano Ronaldo.
İkinci yarı daha iyi oynayan bir Mesut. Bize neredeyse top göstermedi. Şimdi Messi ile gole gidiyoruz diyeceğim ama hata hata hata.
He's through. Well positioned to make that interception.
Çok güzel gelmedi. Havertz pası Arnold Messi harika bir
Looking for space out wide.
O topa ben yaptım.
üç.
Bak.
Massively!
Uf, Oblak.
It's anyone's ball.
Oblak neleri çıkardım bugün.
It forward.
Top bizde. Van Dijk, Rijkaard.
Maldini gets into the right position to intercept.
Of.
Rijkaard plays it forward.
Çok güzel Messi'ye doğru.
Played into space out wide.
Messi orta üç gelir.
Shapes to shoot!
İnanılmaz bir gol.
Çok iyi.
üç sıfır.
It's there!
Çok güzel bir goldü kanka.
Çok güzel attın ya.
Tekrarını izlemekte bir fayda var. Mbappe üç tanesini Mbappe attı.
It is surely done!
Bugün şans senden yanaydı.
Kanka rövanşı isteyeceksin tabii ki de. Çok güzel bir goldü.
It always was.
Tek de çok güzel bir goldü. Messi'yi güzel kaçırdık arkadaşlar. Kaçırmayı e, belki biraz anlamış olabilirsiniz arkadaşlar ama
Right wouldn't picked up then. It was both careless and costly from where I'm sitting.
üç sıfır net bir oyun.
He's made it three. Quite a day at the office for him.
Çok net bir oyun. Diego Armando Maradona.
This is one of the best performances I've seen in a while.
Maradona çekecek topu.
Practically taken on
<laughs> Gene diğer...
Bu hafta bir gol atayım oldu ya.
<laughs> Kardeşim bu maçın rövanşı var. <laughs>
Three without reply.
Çok güzel gönderdi Kevin De Bruyne.
This is becoming a stroll.
Benim oyuncular bu arada çok yoruldu kanka.
Try from distance.
Benim zaten bitti ya. Yoruldu oldu.
Outstanding save to keep that out. The ball needed to be better there.
Kai Havertz.
It's a wasted chance.
Ronaldo.
Fabinho.
Tekrardan Fabinho, Kevin De Bruyne. Çok güzel yere gönderdi ama Ferland Mendy. Rijkaard.
That's another to add to. And that's it.
Tebrik ederim kardeşim. Arkadaşlar
Tebrik ederim.
Demolition, destruction, annihilation.
üç sıfırlık net bir galibiyet aldık.
Nasıl var ya.
Mesut düşüncelerini bekliyorum.
Vallahi çok kötü oynadım bugün.
What you've seen, Jim?
Şans senden yanaydı
It's always
Aynen arkadaşlar.
ya.
Gerçi şans benden yanaydı.
second right turn to start
İkinci yarı sadece dört şut çekmişim. Ona rağmen ise arkadaşlar üç sıfırlık net bir galibiyet. Üstün oynadım ama arkadaşlar bu maçın rövanşı olacaktır. Mesut'un cezasını yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Mesut da diğer videonun başlangıcında cezasını çekecek. Şimdilik videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.